Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben, ben Emre ve bugün PvP bir PvP modunu göstereceğim fakat bu PvP modu bana göre yani e, şu ana kadarki en iyi PvP modu, yani bana göre öyle, size göre değişebilir fakat e, şimdi indirmesine geçeyim. İlk olarak indirmesini göstereceğim. Zaten indirmesi çok kolay. Laby Mod yazıyorsunuz ve direkt zaten kendi sitesinden indirebilirsiniz. Buradan download diyorsunuz ve eğer bir sekiz kullanıyorsanız bir sekize, bir dokuz kullanıyorsanız da bir dokuz yerine, ben bir sekizini indireceğim fakat bir dokuzunu indirdim yanlışlıkla. Buradan bir sekizini indiriyorsunuz. O bu sırada iniyor şu anda. Ki şu anda sanırım siz orayı görmüyorsunuz çünkü yani ayarlayamadım orayı. Şu anda indi ve açılmasını bekliyorum. Açılınca da yani bayağı kısa bir indirme süresi var. üç megabayt mı ne sanırım. Evet, üç megabaytlık bir şey var ve indiriliyor. İndirince böyle bir ekran göreceksiniz. Bunu next diyorsunuz. Ve en önemli yeri de burası. Burada e, Laby modun, yani bu modun içinde hangi modlar olmasını istiyorsanız bunu ayarlıyorsunuz. İlk olarak Optifine'ı ben indirdim. Yani normal Optifine bu bildiğimiz. Sonra Toggle Sneak ve Sprint var. Bu da e, yani üstte falan yazıyor böyle. E, koşma tuşuna basmadan otomatik olarak koşuyor kendisi. Fakat ben bunu kullanmıyorum çünkü çok dikkat dağıtıyor ve bilmiyorum yani. Bunu kullanmıyorum. Damage Indicator modda e, canı gösteriyor. Böyle daldığınız adamın canını gösteriyor. Fakat bu da bazı serverlarda yasaklı olduğu için bunu da kullanmanızı tavsiye etmem ama bazı serverlarda da değil. Yani bunu kendi kararınıza göre seçebilirsiniz. Bu minimap bildiğimiz map'i gösteriyor. Sonra Direction nasıl okunuyor bilmiyorum. Bunu seçin. Bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum fakat yani nasıl anlatacağım bilmiyorum fakat ben seçtim. Item Physics seçin. Bu da itemleri falan gösteriyor böyle, e, yani ne kadar şey kaldığını falan, canı kaldığını falan gösteriyor itemların. Account Manager bu Minecraft'ın içinde istediğiniz zaman böyle hesabı girip çıkmanızı sağlıyor. Mesela farklı bir hesaba girebiliyorsunuz bunun sayesinde Minecraft'ın içinde, Minecraft'tan çıkmadan. Bunu isterseniz yapabilirsiniz. iki üç tane hesabınız varsa. Ben de yok, o yüzden yapmayacağım. Base Coordinates'te koordinatları gösteriyor. Sağ üstte ya da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bunu ben yaptım. Bu ikisinin ne olduğunu bilmiyorum tam. O yüzden kullanmadım. Ve bu en önemlisi neredeyse yani e, bu modu en iyi mod yapan özellik diyebilirim. Hem böyle her özellikleri içinde bulundurması hem de bu yani. E, bu modda e, Minecraft'ın kendi içinden texture pack indirebiliyorsunuz. Evet, yani bildiğimiz Minecraft'ın içinden texture pack indirebiliyorsunuz. Bunu zaten göstereceğim yani Minecraft'a girince.
Şimdi e, bunu yaptıktan sonra next diyorsunuz. Sonra da install Laby Mod diyorsunuz. Ve kısa bir sürede iniyor. Bayağı kısa zaten. Başta böyle yavaş gibi gözüküyor. Sonra birden hızlanacak. Evet, gördüğünüz gibi birden hızlanıyor. Ben bunu önceden indirdim. Ama yine de indireyim. Ve doksan altı ve indirdi. Şimdi buradan Minecraft'a geliyorsunuz. Zaten burada direkt Laby Mod bir sekiz sekiz çıkmak zorunda diyebiliyorum. Çıkmıyorsa da edit profilden yapabilirsiniz. Bunu ayarlıyorsunuz işte. Sonra play'e basınca giriyorsunuz. Şimdi ben e, işte oyun içinde tanıtım gibi bir şey yapacağım. Birazdan da onu göreceksiniz ve bay bay. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda e, ikinci parti izleyebiliriz. Bu sefer de e, oyunun içinde bu modu göstereceğim. Nasıl olduğunu falan. Zaten başlangıçta ben de yani şunlar şöyle çıktı. İlk olarak şöyle gelelim. Ben de burada server'ın I P'si yazıyor, oyuncular yazıyor ve ping yazıyor. Buradan zaten şunları falan da ayarlayabiliyorsunuz. İlk olarak şunu göstereyim. Buradan mesela bir sürü seçeneğini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan pingini gösterip göstermeyebiliyorsunuz. Mesela bakın ping kapattım gitti. Sonra işte bildiğimiz her şeyi ayarlayabiliyorsunuz buradan. Sonra formatting. Bunda da e, mesela text diyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz ve gördüğünüz gibi burası ve diğer böyle sayı gibi olanlar diyebiliyorum, yani öyle biliyorum. Sayı gibi olanlar bu renge şey oluyor. Bu sadece görünümle alakalı formatting yeri. Animations'ı hiç kullanmadım. Böyle devam ediyor yani, hiç kullanmayacağım da. Bu settings'i de hiç kullanmadım. Bunun olmasını, yani buradan Armor H U D'u değiştirebiliyorsunuz. Yani bu da yani çok değiştirmenize gerek yok. Hotbar'da kalsın diye düşünüyorum yani ben öyle yapıyorum. Extras'ta burada da ben bir şey değiştirmedim. Yani ben zaten kaldığı ayarlarla neredeyse yaptım. Bir tek yani şu in-game'de bir şeyleri değiştirdim. O kadar yani. Başka bir şey değiştirmenize gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten her şeyi neredeyse en düzgün ayarlardı. Gördüğünüz gibi. Böyle güzel bir mod. Sonrasında en önemli özelliği de en sona saklayacağım bu arada. Kontrollerden mesela şu, mesela Bodies Coordinate dediğim şuydu. Onu görüyorsunuz. Sonra buradan kontrollerden mesela Change Coord Screen bilmem ne işte. Buna basıyorsunuz. Bir tuşu ayarlıyorsunuz mesela. Ben ne yapacağım? Bunu herhangi bir tuş yapabilirsiniz. Buradan yapıyorsunuz ve onun yerini şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Yani kontrollerden de yerlerini ayarlayabilirsiniz pingin falan. Bu da gayet iyi bir özellik çünkü yani herkesin bakış şeyi falan farklı olabilir. Bu nedenle bu da iyi bir özellik. Daha sonrasında e, burada başka göstereceğim bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani bu kadar da en önemli ayarları. Sonra chat ile alakalı. Chat'te symbols var. Mesela buradan rahat bir şekilde sembollere ulaşıp böyle işaretleri yapabilirsiniz. Mesela şöyle gördüğünüz gibi direkt olarak geliyor işaretler chat'e bakarsanız. Gördüğünüz gibi. Yani şu anda gönderemiyorum fakat e, yani başka serverlarda M C S G'de falan yapabilirsiniz. Daha sonrasında buradan mesela e, P V P serverlarında genellikle oluyor. Pluginlerde şu işareti yapmamız gerekiyor. Bu işareti yapmadan önce de bunu kullanabiliyorsunuz. Bu arada sandalyem hafiften kırık olduğu için çok ses geliyor olabilir. Bunun için özür dilerim. Bunu da düzelteceğim. Şöyle gördüğünüz gibi yani şu işaretle birlikte rengini ayarlayabiliyorsunuz. Fakat bu bildiğimiz Badlion serverlarında falan olmaz. Sadece yetkili olduğunuz P V P serverlarında olur. Bu çok işe yarayan bir bilgi değil zaten. Ve en önemli özelliği de oyun içinden texture pack indirme. Hemen onu göstereyim. Kaynak paketlerine geliyorsunuz. Ve daha sonrasında şurada normalde yani bu yoktur bu seçenek. Ya da buradan mesela şey de seçebiliyorsunuz. İstediğiniz texture pack'i de seçebiliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi böyle. Fakat ben şu anda yani seçmeyeceğim. Size indirmesini göstereceğim. Mesela şuraya basıyorsunuz. Ve böyle bir ekran çıkıyor. Buradan istediğiniz şeyleri seçebiliyorsunuz. Mesela P V P Texture Pack'i istiyorsanız buradan sadece P V P tikli yapıyorsunuz. Ve böylece sadece P V P Texture Pack'lerini ya da P V P etiketli Texture Pack'lere bakıyor. Mesela en çok indiren yirmi pack. Bunlar yani. Buradan bakabiliyorsunuz. Fakat bunda mesela Huawei'nin pack'i böyle bulabilirsiniz Huawei'nin pack'ini. Fakat her pack'i buraya koymuyorlar. Mesela İsmet R G'nin pack'ine bakalım. Gördüğünüz gibi buraya kendiniz de yani koyabilirsiniz. Ben hiç koymadım henüz yani. Fakat mesela bir pack arayalım. Şuna basıp şuradan Open in Web diyorsunuz ve sanırım buradan yapabiliyorsunuz. Latest'te en son yapılanlar, en son koyulanlar oluyor. Mesela adam daha bugün koymuş. Yok, bugün değil. Ama yani yakın bir tarihte koymuş. En son koyulan pack bu mesela. Sonra random pack deyip de böyle herhangi bir pack koyuyor sizin önünüze. Mesela yine yapalım. Bu pack. Bir daha yapalım. Böyle pack. Sonrasında mesela bu pack'i indireceğiz. Download diyoruz. Ve Bir saniye. Evet. Download dedikten sonra şurada yukarıda kendisi indiriyor. Şuradan direkt next pack diyebiliyorsunuz bu arada. Ben bunu şimdi gördüm. Neyse. Bayağı da hızlı bir şekilde, normalden daha hızlı indiriyor bende nedense bilmiyorum ama normalden daha hızlı indiriyor. Bunu normal yani sadece PvP için değil, normal texture pack'ler ama normal Minecraft'ta da kullanabilirsiniz. Ve indirildi. Done diyelim. Şimdi Infinite miydi? Bir saniye. O pack'in adını unuttum fakat done deyip bir daha yapınca o gelmiş olacak. Fakat ben onu pack'in adını unuttum. Bir saniye. Bulmam lazım benim o pack'i. Neyse işte yaptıktan sonra buraya geliyor. Fakat ben şu anda onu bulamayacağım büyük ihtimalle. Aynen bulamadım. Fakat yani dediğim gibi buradan onu ayarlayabilirsiniz. Mesela bir pack daha indireyim. Yani kesin olarak adını da hatırladım. Mesela düşük megabyte, iki megabyte, şunu download diyelim. Black White Edit indiriyor. Bu video bayağı bir uzun oldu. Videoyu da like atmayı unutmayın. Umarım güzel bir like sayısı gelir. İndirdi. Daha sonrasında bu indirdikten sonra şuraya yazıyoruz. Black White Edit. Gördüğünüz gibi pack buraya geliyor. Şöyle yapıyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi texture pack değişti. Texture pack'i rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ee, benim bildiğim özelliklerim bu kadar. Ee, başka özellikler de varsa ve tanıtamadığım için yani başka özellikleri özür dilerim. Ve e, çektiğim en özenerek çektiğim videolardan biri oldu bu. Bu nedenle e, like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Umarım da beğenmişsinizdir bunu, yani benim gibi de düşünüyorsunuzdur yani iyi bir e, mod olduğunu. Neyse, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.